Gerek yok yani. Şimdi ghast'la kapışacaksın. Boşuna ok harcayacaksın. Bilmem ne yapacaksın. Gerek yok. Hmm. Yolu artık ezberlediğim gibi bir şey. Dediğim gibi buraya tren rayı döşeyeceğiz. Raylardan gideceğiz. Ama size bir şey diyeceğim. Siz güleceksiniz tabii, ben Powered Rail'ın nasıl yapıldığını hatırlamıyorum bu. Elektrikli rail'ların nasıl yapıldığını hatırlamıyorum açıkçası. Neyse, bakacağız. Bu lav sesine alışamadım ha. Nereden geliyor sesler? Yeterince doyduk herhalde. Let's go. Blaze'lerle olan savaşımızın ikinci bölümündeyiz. Lanet olası Blaze'leri lanet olası cehennemin derinliklerine gömmeye çalışıyoruz. Bu konuda bize yardımcı olması için elimizde bir adet, nerede o? Fire Resistance Potion var. Oh. Yarasın tosunuma. O ne lan? Ne yapıyorsunuz abi siz burada? Siktirin gidin, işim gücüm var. Defol defol defol. Şimdi burası tamam. Blaze Spawner'ı neredeyse tam olarak kapattık sayılır. Aa, o chunk'la ilgili ekstra bir nasıl? Yenisi çıkmış mı? Çıkamaz ya. Çıktı mı? Çıktı, vallahi çıktı. Burada falan da olmuş olsa gerek. Arkadaşlar bir yol alın lütfen ya. Lütfen bir yol alın. Şurada bir inşaat işimiz vardı. Nereden geliyorsunuz oğlum siz? Bayağı güçlü yaratıklar. Ghast'ı bile tek vuruşta alıyor bu. Ama bunları maalesef alamıyor. Şu anda yani yaklaşık olarak kapatmış olmam gerekiyor diye tahmin ediyorum. Spawner'ı.
Diye tahminde bulunacağım. Bir süre bekleyelim. Ben kapandığına sizi de ikna etmek istiyorum sonuç olarak. Aa, buradan yine çıktı. Az kaldı Pigman'e vuruyorduk ha. Nasıl çıktı o ya? Bir dakika, spawner burası değil mi adam? As. Yapma ya. Nerede o? Spawner burası. Üstüne mi iki kare yapıyorduk? Tam hatırlamıyorum ki ben de. Aa. Hmm. Kim nereden ateş ediyor? Neler oluyor? kırk saniye. Resistance'ın bitimine. Ya agam sen bir öl artık ya. Nereden sıkıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Anlamadım ki ben. on bir saniye. Evet. Her an ölebiliriz yani. Şimdi baktığım zaman bu köşe doğru köşe. X ve Z koordinatları azalıyor. Aa, sikome. Evet. Kötü bir durumdayız. Çık önünden. Nereden sıkıyor ya? As. Kötü, kötü, kötü. Aa, hmm, hmm, hmm. Galiba kapatamadık o spawn'ı. Ama sniper skill'lerimi de görüyorsunuz yani. Attığımı indiriyorum.
Allah Allah. Nasıl çıktın sen oradan Agali ya? Çık önümden lanet yaratık. Ha, o köşeden mi doğuyorsunuz siz? Olabilir. Şu an tam olarak kapanmış olması lazım ya. Ama <clears throat> en azından spawn rate'inin, yani doğma sayısının azaldığı aşikar. Nereden çıktıklarını tam olarak çözemesem de. Öl artık, öl öl. Burası tam ortaysa bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bu köşede ekstra olarak, Allah Allah, çok ilginç. Nereden doğuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Anlamadım ha. Hmm. Ya bir kat daha altını mı kapatacağız? Sen nereden sıkıyorsun yine ya? Ana. Ana. Çok ilginç. Nereden sıktığını anlayamadım. Madem öyle, biz de bir atlayacağımızı bir kat daha kapatalım. Bir kat daha kapatacağım bakalım bu. Os. Siktir. Aa, nereye düştük? Hoş bir yere düşmedik. Yat aşağı. Aman. Çok harika bir yerde takıldın. Buradan da düşersek ölürüz herhalde. Nereden ateş ediyorsun ben anlamadım ki. Tamam mı? Oldu mu şimdi? Allah Allah. Yine bir. Yine bir ghast. Rahat vermeyecekler.
Şuraya çıkalım bir. Hmm. Biraz spawn oldular. Oradan sağdan çıkanlar. Çok ilginç. Gel aşağı, gel aşağı. Gel bakayım şöyle. Okumuz kaldı mı? Yarısını harcamışız. Haydi. Healing potion'umuzu içtik. Oha! O siktir. Hmm. Haydi. Nereden geldi o? Takip ediyor. Çok ilginç. İkili ikili. Uf, o da güzelmiş. Ee, ben bu bölümü burada keseceğim. Çok heyecan yaptım. Fazla da konuşamıyorum. Sinirlerim bozuldu. Ee, yaptığım taktikte bir <laughs> hata var muhtemelen. O taktiği tekrar kendi kafamda tartışıp tekrar kayda döneceğim. Bu bölümlük bu kadar. Görüşmek üzere. Su için kendinize iyi bakın. Bye.